Merhaba, ben Hasan NAZIR. Fen Fakültesi Kimya Bölümü İnorganik Kimya Anabilim Dalı'nda görev yapıyorum. Kendi payıma şunu söyleyebilirim ki, genelde temel bilimler, özelde kimya bize nedenlerin bilgisini öğretir ve kimyanın çalışma alanı maddenin değişimi ve dönüşümünün incelenmesi olarak tarif edilmiştir. Bu bakımdan hem diğer temel bilim dallarının hem de modern bilim ve teknolojinin neredeyse bütün alanlarının merkezinde yer almaktadır kimya. Klasik sanayinin yanı sıra endüstrinin güncel olarak heyecan verici alanları, disiplinler arası alanlarında çevresel olarak sürdürülebilir kimya, başka bir deyişle yeşil kimya ya da kimyada enerjetik alanların disiplinler arası ortak çalışmalarında moleküler genetik, moleküler biyoloji, nanoteknoloji, tıbbi kimya, ilaç tasarımı ve geliştirilmesi gibi alanlarda kimya diğer disiplinlerle ortaklık yapabilir. Ortaklık yapabileceği gibi kendisi de çalışma üretebilir. Bu nedenle kimya bazen merkezi bilim olarak da adlandırılır. Kimyanın geneli için şöyle söyleyebilirim. Kimya önemlidir çünkü sahip olduğumuz biyolojik ve içinde yaşadığımız fiziksel dünyayı anlamaya imkan veren mükemmel temel bilgiyi sağlar. Kimya hakkında bir şeyler bilmek de değerlidir. Çünkü iyi ya da kötü her şey kimyasaldır ve kimya bir şekilde yaşamın hemen hemen her alanını etkiler. Kimya okumak sizler için yararlı, ilginç ve çok çeşitli ödüllendirici kariyer imkanları sunar ve bu imkanların kapısını da aralayabilir. Kimya lisans eğitimi almış bir öğrenci hem endüstride hem eğitimde ya da kamu hizmetinde pozisyonlar üstlenmeye hazır bir öğrencidir. Bu bakımdan kimyayı seçmelisiniz. Sizleri burada bekliyoruz.
Merhaba, ben Kübra İNAL, Fen Fakültesi Kimya Bölümü Analitik Kimya Anabilim Dalı'nda çalışmaktayım. Bölümümüz 4 yıllık lisans öğretimi sunmakta olup YKS sayısal puan türüyle her yıl yaklaşık 60 öğrenci almaktadır. %100 İngilizce ve %100 Türkçe olmak üzere iki farklı programda eğitim verilmektedir. İngilizce Kimya programında yabancı dil hazırlık eğitimi zorunlu iken Türkçe Kimya programında hazırlık sınıfı isteğe bağlıdır. Kimya bölümünün öğretim planının yüksek nitelikli ve deneyimli öğretim üyesi kadrosu ve modern altyapı olanaklarıyla teorik ve uygulamalı bilimleri sunmak amacıyla hazırlanmıştır. Öğrenciler 92 temel dersi dünya standartlarındaki bir programla alabilmektedirler. Birinci ve ikinci yarı yıllarda temel kimya ve uygulamalı bilgisayar derslerinin yanı sıra öğrenciler fizik ve matematik dersleriyle de desteklenmektedirler. Bu sayede öğrencilerin temel bilgisayar ve bilgi teknolojilerini kullanabilme becerisi kazandırılmaktadır.
Ayrıca genel sosyal seçmeli derslerle öğrencilerin sosyalleşmelerine de katkı sağlanmaktadır. Devam eden yarı yıllarda temel öğretim derslerinin yanı sıra laboratuvarlar ve mesleki seçmeli dersler yer almaktadır. Böylece laboratuvar çalışma bilgi ve tecrübesi kazanmakta, ileri teknolojik cihazları kullanabilme, analiz yapma ve sentez yürütme becerisiyle donanmaktadırlar. Ayrıca kültürel derinlik kazanma, farklı disiplinleri tanıma ve kişisel gelişimlerine katkı sağlamak amacıyla Coursera, edX ve FutureLearn gibi açık kitlesel çevrimiçi platformlardan veya üniversitemizin farklı fakülte ve bölümlerinden ilgi alanlarına uygun dersleri de almaktadırlar. Öğrencilerin özel konu dersiyle de akademik çalışmalara ve uygulamalara katılmaları amaçlanmaktadır. Ayrıca öğretim üyelerimizin yürütücüsü oldukları çeşitli ulusal ve uluslararası kaynaklı projelerde yer almaları da teşvik edilmektedir. Araştırma laboratuvarlarımızın kapıları öğrencilerimize daima açıktır. Öğrenciler 45 iş günlük zorunlu staj eğitimi alarak da birçok kamu kuruluşunda ve farklı özel sektörlerde uygulama deneyimini tecrübe etme fırsatı bulmaktadırlar. Avrupa Kredi Transfer Sistemi'ne göre 240 kredilik dersi başarıyla tamamlayan öğrenciler programdan mezun olmaktadır.
Merhaba, ben Duygu Bayramoğlu, Fen Fakültesi Kimya Bölümü Organik Kimya Anabilim Dalı'nda çalışmaktayım. Kimya programına kayıt yapan öğrencilerimize fakültemizin bazı bölümlerinde ve üniversitemizin farklı fakültelerinde çift anadal ve yan dal yapma imkanı sunulmaktadır. Öğrencilerimiz başvurduğu yarı yıla kadar almış olduğu lisans programındaki dersleri başarıyla tamamlamak ön koşulu ile çift anadal programlarına en erken 3. yarı yıl ile en geç 5. yarı yılın sonuna kadar başvuru yapabilmektedir. Yan dal programları için de yine en erken 3. yarı yılın başından en geç 6. yarı yılın sonuna kadar başvurularını yapabilmektedirler. Başvuru sırasında öğrencilerimizin genel akademik not ortalamalarının dörtlük sistem üzerinden çift anadal programları için 3.00, yan dal programları için 4 üzerinden 2,5 olması gerekmektedir. Öğrencilerimizin gerekli ve yeterli koşulları sağlaması halinde çift anadal programından başarıyla mezun olan öğrencilerimiz ikinci bir lisans programına ait diploma alarak mezun olmaktadırlar. Yan dal programını başarıyla tamamlayan öğrencilerimiz yine ikinci bir lisans programına ait sertifika alarak mezun olabilmektedirler. Öğrencilerimiz her eğitim öğretim yarı yılı başında Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı sitesinden kabul edilen programlara ve kontenjanlara ait bilgileri daha detaylı şekilde edinebilmektedirler.
Merhabalar, ben Meryem Kalkan Erdoğan. Fen Fakültesi Kimya Bölümü Fizikokimya Anabilim Dalı'nda görev yapmaktayım. Üniversitemiz Kimya Bölümü öğrencileri yurt içi Farabi, yurt dışı Mevlana ve Erasmus programlarından faydalanabilmektedirler. Yurt içi Farabi değişim programlarıyla 1 veya 2 yıl boyunca ülkemiz yükseköğretim kurumlarında eğitim alabilmektedirler. Yurt dışı eğitim programlarından Erasmus programıyla Avrupa Birliği üye ülkelerinin yükseköğretim kurumları, enstitüleri veya kuruluşlarında, laboratuvarlarında staj veya öğrenim hareketliliği yapabilmektedirler. Burada yaptıkları stajlarını bölümümüz zorunlu staj olarak saydırabilmektedirler. Aldıkları dersleri ise bölümümüzün transkriptlerinde yer aldırabilmektedirler. Mevlana Değişim Programı'nda ise öğrenciler Avrupa Birliği haricindeki başta Amerika Birleşik Devletleri, Orta Doğu, Uzak Doğu gibi ülkelerde öğrenim hareketliliği yapabilmektedirler. Bu öğrenciler yine bir veya iki dönem boyunca aldıkları dersleri transkriptlerine işletebilmektedirler.
Merhaba, ben Aysel Koç DEMİR. Ankara Üniversitesi Fen Fakültesi Kimya Bölümünde Biyokimya Anabilim Dalı'nda görev yapmaktayım. Ankara Üniversitesi bünyesinde 3 kız, 2 erkek öğrenci evi olmak üzere toplam 5 adet öğrenci evimiz bulunmaktadır. Öğrenci evi yerleştirmelerinde öğrencilerin kazandığı bölümün YKS puanı ile ekonomik ve sosyal durumları dikkate alınarak sıralama yapılmaktadır. Başarılı öğrencilerimize ve desteğe gereksinimi olan öğrencilerimize üniversiteye giriş başarı destekleri, yemek ve barınma destekleri, kredi ve yurtlar kurumu destekleri başta olmak üzere çeşitli destekler verilmektedir. Ayrıca belirli kriterleri sağlayabilen öğrencilerimize öğrenim gördüğü fakülte veya bölümde kısmi zamanlı çalışma karşılığı maddi destekler de sağlanmaktadır. Öğrenci evleri ve desteklere başvurular için gerekli koşullar ve kayıtlar ile ilgili ayrıntılı bilgiye Ankara Üniversitesi Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı'nın sitesinden ulaşabilirsiniz.
Merhaba, ben Profesör Doktor Meral Karakışla, Ankara Üniversitesi Fen Fakültesi Kimya Bölümü Fiziko-Kimya Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Kimya şu anda üzerinde çalışılan tüm teknolojilerde anahtar konumunda bir bilim dalı olması sebebiyle en heyecan verici ve çok geniş temel bilim dalıdır. Mezun olduğunuzda bilim insanı olarak hayatınıza devam etmek istiyor olabilirsiniz. Bu da laboratuvar ortamında çalışmayı sevebilmeniz demektir. Ve akademik çalışmalarınız sırasında hazırladığınız kimyasal ürünlerin ticari uygulama potansiyelini ortaya koyabileceğiniz, hayal ettiğiniz ürünleri de hazırlayabilme şansına sahip olabileceksiniz. Hayatımızın tam da içinde olan kimya doğal olarak kendi sektöründe de çok çeşitlilik göstermektedir. Çünkü dokunduğumuz, gördüğümüz, giydiğimiz her şey ile ilgili endüstriyel üretimler kimyayı doğrudan ilgilendirmektedir. Kimya sektörlerinin Ar-Ge faaliyetleri kapsamında yeni üretilen veya üretilecek olan ürünler ağırlıklı olarak kimyacılar tarafından geliştirilmektedir, yürütülmektedir. Kozmetik sektöründen Sağlığımız için kimya dediğimiz ilaç sektörüne, gıda sektörüne, tekstil sektöründen hayatımızın %50'sinden fazlasını oluşturan plastik sektörüne, beyaz eşyadan otomobil, uzay ve havacılık sektörüne, kağıt sektöründen kimyasalların üretimine kadar uygulamalı bilimleri içeren sektörler yanında teknoloji alanında da LCD, LED ekranlar, TV'ler, tabletler, 3D yazıcılar, DNA biyoteknolojisi gibi birden hepsini sayamayacağımız alanlar için kimya olmasaydı teknoloji olamazdı diyebiliriz. Ve bu teknolojileri destekleyen sektörlerin Ar-Ge laboratuvarlarında malzeme üretimine katkıda bulunabilecek araştırmacılar olabilirsiniz. Bugün içinde yaşadığımız dünyanın teknolojiden çok aynı zamanda teknolojik atıklardan da kurtulmaya ihtiyacı var. Ve bu amaçla sürdürülebilir ürünler hazırlanması, geri kazanım teknolojileri de başta olmak üzere güncel konularda veya ilgi alanınıza bağlı olarak kimya alanlarında girişimcilik projeleriyle genç girişimci iş insanları olarak çok rahatlıkla kimyaya dayalı üretim alanı yaratabilir, kendi şirketinizde bir yer edinebilirsiniz. Kısaca çok farklı endüstrilerde ve çok fazla sanayi her gün yeni bir şeylerin uygulamaya alındığını bilerek ve görerek yaşadığımız bu teknoloji çağının gerisinde kalmamak için bitmek, tükenmek bilmeyen bir öğrenme, üretme açlığımızın olması gerekir. Ve bu açlığınızı giderebileceğiniz bir alandır kimya. Ve kimya alanında alacağınız öğretim faaliyetleriyle de ülkemizin kimya üretim alanında ileriye gitmesinde katkıda bulunabilecek birer kimyager olmayı seçebilirsiniz.
Merhaba, ben Kimya Bölümü Anorganik Kimya Anabilim Dalı'nda çalışmaktayım. Reşit Cemaloğlu. Bölümümüz Beşevler 10. Yıl yerleşkesinde bulunmaktadır. Oldukça merkezi bir konuma sahiptir. Dolayısıyla toplu taşıma araçları vasıtasıyla ulaşım oldukça kolaydır. Bölümümüz şehrin merkezinde bulunmasına karşın öğrenci arkadaşlara farklı aktivite imkanları sunulmaktadır yerleşkemizde. Kampüs içerisinde yüzme havuzu, basketbol, voleybol sahaları, egzersiz salonları, tenis kortları bulunmaktadır. Üniversitemizde Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı'na bağlı öğrenci toplulukları vardır. Bu topluluklara katılan arkadaşlar kendilerini kültürel ve sanatsal anlamda geliştirme imkanı bulabilmektedir. Ayrıca yerleşkede oldukça zengin bir kaynak koleksiyonuna sahip kütüphane bulunmaktadır. Bölümümüz öğrencileri yine bu kütüphaneden faydalanabilmektedir. Öğrencilerimiz Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı'na bağlı Didim, Ilgaz ve Elmadağ tesislerinden yaz ve kış dönemlerinde faydalanabilmektedir.